Atatürk Çanakkale Savaşı'ndan sonra 1916 yılı Şubat ayının sonlarında 16. Kolordu Komutanı olarak Doğu Cephesi'nde görevlendirilmiş. 14 Mart 1916 günü Kolordu Karargahı olan Diyarbakır'a gelmiştir. Diyarbakır surlarının dışındaki Semanoğlu Köşkü Atatürk'e verilmiştir. Atatürk 27 Mart 1917 tarihine kadar bu köşkte kalmıştır. 1917 yılı Mart ayında 2. Ordu Komutanı olarak Diyarbakır'a tekrar gelen Atatürk, bu kez Mardin Kapısı dışındaki Pamuk Köşkü'nde kalmıştır. Diyarbakır Belediyesi 5 Nisan 1926'da aldığı bir kararla Atatürk'ü fahri hemşerileri olarak seçmiş ve Diyarbakır'a ilk gelişlerinde kaldığı Semanoğlu Köşkü'nü kendisine hediye etmiştir. Köşk o günden sonra Atatürk Köşkü olarak tanınmıştır. Atatürk'ün ölümünden sonra Atatürk Köşkü Diyarbakır Belediyesi'nin korumasında yeniden onarılmış ve ziyarete açılmıştır.